Sevgili ikizler burçları ve yükseleni ikizler olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Lilith. Bugün sizler için tarot açılımı yapacağız. Bakalım kartlarımız sizlere ne gibi mesajlar verecek. Şöyle video başında olan bütün ikizler burcuna ve yükseleni ikizler olanlara niyetleniyorum. Şöyle bir kartlarımızı seçmeye başlayalım arkadaşlar. Burada niyetlenmeniz önemli. Dilerseniz arkadaşlar iki kart iki kart o şekilde aça aça ilerleyeceğiz. Mesela dersiniz ki ben bu iki kartı aşka niyetleneceğim. Ya da bazılarınız der ki ben paraya niyetleneceğim. Bunda da başka bir şey. Ya da ben buna şu soruyu soracağım, buna bu soruyu soracağım diye diye niyetlenerek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diliyorsanız da genel anlamda kartların verdiği mesajları alıp kabul ederek hayatınızın size uygun kısımlarına onu kabul edebilirsiniz. Falı kabul edebilirsiniz. Şöyle bunları da açalım. Çok da bekletmek istemiyorum sizi böyle kart aça aça. Son iki kartımızı da açalım. Bu sırada arkadaşlar hatırlatma yapayım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza giderse tabii ki de size kalmış. Her türlü yorumunuzu da bekliyorum arkadaşlar. Birbirimize saygı çerçevesinde yapacağımız yorumlar hepimize faydasına olacaktır. Çünkü ben bu videoyu sizin beğenmeniz, sizin işinize yaraması için çekiyorum. Eğer sizin hoşunuza gitmezse bomboş, bomboş bir fal olmuş olacak. Yani amaç sizin faydanıza olması, kartlarımızın sizlere olan mesajlarını sizlere aktarmak. Şimdi arkadaşlar değnek kralı ve tılsım ikilisi kartlarımız bizlere yol göstererek başlıyor. Sevgili ikizler, şöyle bir durum var. Zaman zaman ruh halinizde dengesizlik olsa da, zaman zaman problemler yaşasanız da önümüzdeki günlerde veya şu sıralarda bu durum üstünüzde olabilir. Ama diyor artık bu ruh halindeki problemler, zaman zaman kendini depresif hissetmen, zaman zaman üzülmen, bazen huzurlu hissediyorken birden içinde böyle bir sıkıntı olması, bunlar tamamen bitiyor artık. Geride bıraktığını görüyorum. Para açısından yüksek gelişmeler olacak diyor arkadaşlar. Özellikle çalışıyorsanız ya da bir sorumluluk aldıysanız ve bunun sonucunda bir para kazanacaksanız bir şekilde, nasıl olur bilemiyorum, veya aileniz için de niyetlenmiş olabilirsiniz siz çalışmıyorsanız. Bu noktada diyor ki para sana nasıl geliyorsa gelsin. Yani her şekilde o para eline ulaşacak. Yani zenginlik senin elinde olacak. Tabii ki de çok böyle milyarlar gelecek gibi bir şey söyleyemem. Hepinize gelecek para farklı. Ama normal gelirinizden daha yüksek bir para geleceği görünüyor. Gayet de hayırlı. Bunun mesajlarını size vermiş olayım. Güzel bir mesajla videomuza başlamış olalım arkadaşlar. Bu arada iş fırsatı da var çalışmayanlar için. Güzel bir iş fırsatı görünüyor. O iş fırsatını elinizden kaçırırsanız ya da o iş fırsatını önemsiz görüp değerlendirmeyip hani sonradan aman hallederim falan gibi bir erteleme durumuna giderseniz sonrasında problem yaşayabilirsiniz. İşi başkaları da isteyebilir. O yüzden Çalışmayı düşünüyorsanız, herhangi bir yerden bir iş fırsatı geldiyse ve hani gerçekten düşünüp değerlendirmek istiyorsanız ama erteliyorsanız bunu ertelememenizi tavsiye ederim. Çünkü hayırlı bir fırsat olarak görünüyor. Bunun dışında kariyerinizde ve özellikle eğitim hayatınızda sizi birazcık zorlu bir yolculuk bekliyor olabilir. Ne kadar süre vereyim size? Bir 2 ay boyunca, belki en fazla 2 aydan bahsediyorum burada. Bu arada en fazla 2 ay yani. Birazcık zorlu bir dönem olabilir. Almanız gereken sorumluluklar sizleri birazcık zorlayacak olabilir. Ama ne şekilde olursa olsun siz aldığınız bütün sorumlulukları iş konusunda da eğitim konusunda da en güzel şekilde tamamlayacaksınız. Yani ne şekilde olursa olsun, mesela eğitimde bir yer kazanmak istiyorsun ve orayı kazanıyorsun veya iş konusunda. Tabii ki bu senin çabana bağlı. Bunu söylemek istiyorum. Asla fal baktırıp da ha zaten kazanıyormuşum, ha zaten güzel oluyormuş ya da zaten kötü oluyormuş uğraşmama gerek yok. Bu tarz düşüncelere varmamalısınız. Çünkü o şekilde düşünürsek fal bakmamızın bir anlamı kalmıyor. Fal ne için bakılır? Gelecekte yaşayacağım durumlarla alakalı bana küçük küçük mesajlar versin ki ben de ona göre dikkatli olayım. Mesela derim ki burada dedim problemlerle karşılaşacaksın ama çok çalışıp en güzel şekilde halledeceksin. Ve bu noktada da bu sana bu şekilde mesaj olmalı. Hadi devam edelim. Şöyle açamıyoruz. Kupa dörtlüsü kartımız birazcık nazlı bir karttır kendisi. <laughs> Zaten açılmamasından hissetmiş olduk. Burada diyor ki sana bir fırsat, bir kısmet geliyor. Bu aşk anlamında da olabilir, ailenin sana sunduğu bir teklif olabilir ya da senden arzuladığı, istediği bir şey. Bir arkadaşının bir isteği olabilir ya da sana bir fikir belirtmiştir. Şöyle şöyle bir şey yapalım mı, olsun mu gibi. Kararsız kaldığım bir durum var. Bu gelen şansla, fırsatla, istekle, arzuyla ne olursa olsun. Bazılarınız için iştir, bazılarınız için aşk kısmetidir, bazılarınız için paradır, bazılarınız için ilişkide olduğu kişiden bir kısmet geliyordur ve bu konuda hani ya da bir teklif geliyordur, bir öneri geliyordur. Bu konuda ne yapsam diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu noktada kartımız diyor ki sana gelen teklifleri değerlendirmenin senin için ne zararı olabilir? Mesela bir iş teklifi geldi ve sen bunu değerlendiriyorsun. En azından gidip görüşüyorsun, bakıyorsun çalışanlar nasıl çalışıyor, ne yapman gerekiyor, görevin neler. Ya da en azından diyorsun ki ben bir gün denemek istiyorum. Ne zararı olabilir? Hiçbir zararı olmaz. Ya da eğitim konusunda ya da aşk konusunda senden birisi hoşlanıyor diyelim. Direkt reddetmene gerek yok. Tabii ki de o ilk görüşte, ilk izlenim bence çok önemlidir bana göre. Ama bazılarınız için de ilk izlenimde bir şey hissedemesem de belki mutlaka bir ortak nokta bulacağım Ve çok güzel bir ilişki başlayacak diye düşünüyor da olabilirsiniz. Bu noktada yapmanız gereken şey bir kısmet geldiğinde en azından bir bakmanız. Bu kısmet ne? Neden gelmiş? Ve değerlendirmeli miyim? Ya da değerlendirsem benim için ne zararı olabilir? Bir zararı yoksa yani değerlendirebilirsiniz. Bakın, bu değerlendirmekten kastım mesela gelen işi kabul edin, gelen aşk fırsatını kabul edin değildir. Tanıyın, bilin bu iş fırsatı nedir, nasıl bir şey? Ya da işte aşkla alakalı bu kişi benden hoşlanıyor ama yani nasıl birisi? Bir bakayım gibi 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 değişkenlik gösterebilir hepiniz için. Kılıç Prensi kartımız. Bu arada işte hoşlandığım kişiden adım gelecek mi diyenler hoşlandığınız kişiden gelmeyebilir ama bir başkasından geleceği görünüyor. Bunu da haberini vermiş olayım. Onun dışında da böyle aşk hayatıma birisi girecek mi diye niyetlenenler için de kısmetiniz var. Ama siz beğenir misiniz onu bilmiyorum tabii ki. Ama dediğim gibi bir bakmalısınız yani. Kimmiş bu kısmet, neymiş bu kısmet diye. Kılıç Prensi kartımız, ermiş kartımız. Diğer kartımızı da açmak istiyorum. Mahkeme kartımız, tılsım onlusu kartımız. Para açısından arkadaşlar sizleri çok güzel günler bekliyor olacak ama bu güzel günler kadar problem yaşadığınız günler de olabilir. O yüzden sizden ricam, ne yaşamış olursanız olun, bilin ki sonucunda çok güzel miktarda bir paranız olacak ya da istediğiniz maddi rahatlığa ulaşmış olacaksınız. Bir gün para kaybetmeniz demek ertesi gün onun iki katını kazanmayacağınız anlamına gelmiyor. Bu sizi para kaybettiğinizde üzülmeyin, aman kaybediyorsam kaybedeyim modunda olun diye değil asla. Tabii ki de üzülmelisiniz ki yarın iki katını kazanabilirsiniz. Yani yarından kastım tabii ertesi gün değil, yani mecaz yapıyorum. Artık onu anlıyorsunuzdur zaten. Ama yine de söylemiş olayım. Onun dışında arkadaşlar ne diyebilirim mesela parayla alakalı örnek vermeye çalışıyorum ki sizlere daha net bir şekilde anlatabileyim. Çok da konuşuyorum ama bu konuyla <laughs> alakalı da yorum yapabilirsiniz. Biraz daha kısa konuşsan işte daha mutlu oluruz gibi gibi gibi. Yani beğendiğiniz ne varsa. Tılsım onlusu kartımız, mahkeme kartımız, denge kartımız ve tılsım beşlisi kartımız diyor ki para konusunda eğer birisine bir haksızlık yaparsan yaptığın haksızlıktan daha fazlası senden gidecek. Ya da maddi konuda sana bir haksızlık yapılmışsa ve sen hakkını alamamışsan sen hakkını fazlasıyla alacaksın. Yani burada bu bizim için önemli. Alma verme döngüsü bizim için önemli olacak. Buna göre dikkat edin. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın arkadaşlar. Sıkıntı yaşadığınızda bu sıkıntı işte beni çok kötü etkileyecek diye düşünmeyin. İlla ki kötü etkiler. Yani etkilemezse zaten problem vardır. Umursamazsak böyle kötü olayları olgunlaşamayız ya da önlem alma konusunda yeteri kadar güce sahip olamayız. Yani önemli olan bu.
Uzun lafın kısası arkadaşlar, hemen hemen her şey güzel. Ufak tefek sıkıntılar var ama üstesinden geleceğiniz, biraz böyle hırslı ve dişli olacağınız bir dönem sizi bekliyor. Bu dönem sizleri arkadaşlar daha da gençleştirecek, daha da diri tutacak. Çünkü sürekli böyle bir neydi de deniyor ya ona? Konuşamadım. Benim dilim gitmeye başladı. Geçenlerde de bir konuşamadım diye birisi yorumlarda bana o hakaretler arkadaşım, yani dilim sürçtü, özür dilerim, yani niye bu kadar kızıyorsun? Öyle yani, bitti videomuz. Fark ettiyseniz saçmalamaya da başladık. <laughs> Umarım hepinize faydalı olmuştur şaka bir yana arkadaşlar. Böyle samimi konuşmak istiyorum çünkü sonuçta sizi göremiyorum. Belki siz de beni göremiyorsunuz ama burada aramızda bir bağlantı var ve bunu en güzel şekilde sizlere geçirmek istiyorum. Umarım sizler de en güzel şekilde benim samimiyetimi hissediyorsunuzdur. Bir arkadaş gibi aslında sizlere fal bakmak istiyorum. Özel açılım istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fikirleriniz, merak ettikleriniz, düşünceleriniz yorumlarda yazarsanız çok çok mutlu olurum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip de abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Umarım hepinizin çok çok güzel haberlerini alırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.